Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği çok gösterişli bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Koyu su yeşili üç yüz altmış dokuz numara, yazmamın zemin renginden potura açık pembe var. Açık patlıcan moru dokuz yüz yetmiş numara. İpimin üçü altın başak, açık mor olan suni ipek dört katlı dokuz yüz yetmiş. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. İpimi ekleyerek başlıyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. İkinci zürafamı bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafaya batarak içerisine sinek kanadı yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı boşluğun içerisine batarak pırpırın içerisindeki bu tepeye küçük bir tane pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batıyorum.
Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Ortadaki pırpırlı sinek kanadı, diğerleri de normal. Şimdi ipimi indirerek boş zürafalar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafa, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane zürafa yaptım ara yoluna. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu zürafalarım önceki yapmış olduğum zürafalardan bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Buradaki işlemi yapıyorum hanımlar. Birinci sırasını yapıp dönüyorum. Birinci sırasını yaptım hanımlar, bu şekil hazırladım. Şimdi çiçeğini yapmaya başlıyorum. Pırpırın içerisine düğüm atarak ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Çok küçük. Bir, ikinci pırpırı yapıyorum.
iki, üçüncü pırpırı yapıyorum. üç. üç tane pırpır yaptım. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Pırpırların içerisine batarak zürafa yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak kenar pırpırı yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak bir tane zürafa yapıyorum. İpimi geriye alarak düğüm atıyorum. Düğüm oldu. Düğümümüzü çözelim. İpimin düğümünü çözdüm. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bir, ikinci pırpırı yapıyorum. iki, tepeye bir tane daha pırpır yapıyorum. üç. Bir alttaki gözlemeye batarak pırpır yapıyorum.
Bir alttaki gözlemeye batıyorum. İpimi burada kesiyorum. Sinek kanadının içerisine batarak ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. iki. İki tane pırpır yaptım. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Pırpırın içerisine batarak zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi ortalayıp bir düğüm atıyorum. Buraya minik bir badem yapıyorum. Yan tarafı sinek kanadının içerisine ipimi sabitliyorum. Zürafanın içerisine, pardon, sinek kanadının içerisine batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpırı yapıyorum. Pırpırlarım çok küçük olacak şekilde hazırlıyorum. Baştaki pırpıra alarak ipimi sabitliyorum. Pırpırın içerisine batarak zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi ortalayıp bir düğüm atıyorum. Buraya küçük ikinci bademi de hazırladım. Modeli tepeye doğru elimle çekiştiriyorum.
Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı zürafaya ipimi sabitliyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak ikinci pırpır yapıyorum. Baştaki pırpıra ipimi alarak sabitliyorum. Pırpırın içerisine batarak zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi ortalayıp sıkı bir düğüm atıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekil hazırladım hanımlar. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsanız hanımlar. Gösterişli, çok da şık bir model oldu. Zarif. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Yazmamın üzerinde tutayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler olur. Şöyle bir tutayım. Yazmamın içerisindeki dalları var. Böyle ağaç dalı gibi. Çok güzel bir yazma. Dallarda domurcukları var. Desenli çok çok güzel bir yazma. İçerisinde gülleri olan, desenleri olan yazmam bu şekil. Yazmamla uyumunu da bir göstereyim. Çok çok uyumlu oldu. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım bu sıklıkla beş yüz T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.